Sevgili izleyenler, Susurluk'tayız. İstanbul Gazeteciler Federasyon Başkanı Ali Rıza Yıldız üyelerine bir nebze de olsa stres atmak için bizi Balıkesir'in Susurluk ilçesine getirdi. Şimdi kendisiyle kısa bir görüş alalım.
Teşekkür ediyoruz.
Buyurun efendim.
Ee, bu federasyon olarak yaptığımız rutin gezilerden biri daha. Ee, Susurluk bu ikinci gelişimiz. Ee, bu defaki gelişimiz biraz başka şeyler de kattık araya ama bunun en önemli tarafı bundan sonra federasyon olarak ge- yaptığımız gezilerde gittiğimiz il ve ilçelerde bir e, fidan dikme kampanyası da başlatacağız ve ilk fidanları biz dikeceğiz. Burada olduğu gibi ilk fidanlarımızı elli tane olarak Susurluk'ta diktik bir okulun bahçesine. Ee, bundan sonra bunu devam ettireceğiz. Başka e, yerlerde de sürdüreceğiz. Ee, hem örnek olsun hem küçük çocuklara bir e, şey aşılayalım. E, yeşili koru, ağaçımızı koru gibi e, ilerletip geliştireceğiz ve arkadaşlarımızla tabii İstanbul'da seçim safhasına giriyoruz şimdi. E, bunu biraz dedik bir moral depolayalım, biraz motive edelim. E, küçük bir grup geldik buraya. Bu bir öncekiler gibi fazla değil. Seçim çalışmalarında olan arkadaşlarımız var. Artı e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ile ilgili İstanbul'da kalması gereken arkadaşlarımız oldu. E, biz de buralarda devam edeceğiz. E, şu anki gezimizde bir Susurluk'ta bir şelaleye gideceğiz. Kamp alanları var, oraları göreceğiz. Karavan alanı var, orayı göreceğiz. E, gezdikten sonra da akşam e, hem e, emniyeti ziyaret edeceğiz, Emniyet Müdürlüğü'nü, Jandarma Komutanlığı'nı ziyaret edeceğiz. Birer çaylarını içip e, oradan da ayrılıp otelimize geri döneceğiz. Yarın da İstanbul'dayız.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, federasyon üyelerinden Hıdır abi var.
Ee, teşekkürler.
Fikirlerini alalım.
İstanbul Gazeteciler ve Haberciler Federasyonu olarak e, Ali Rıza Başkanımıza bu geziyi düzenlediği için tekrar teşekkür ediyoruz. Başkanımızın da dediği gibi bundan sonra gittiğimiz bölgelerde federasyonumuza ait hatıra ormanları da oluşturma için e, çalışmalar yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Bir abimiz var, Mevlüt abimiz var. Buyurun Mevlüt abi.
Sağ ol, teşekkür ederim. İstanbul Gazeteciler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Susurluk gezisine Ali Rıza Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ali Rıza Bey zaman zaman bu tür gezileri düzenleyip hem gazetecilerin motivasyonunu sağlayıp hem de araya sosyal faaliyetleri ekleyerek kamuoyuna faydalı olayları e, empoze etmeye çalışmakta. Bunlardan birisi de bugünkü bir fidan dikişimizdi. Fidan dikiminde bulunduk. Daha sonra da diğer gezilere katılacağız. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Gösterdiği ilgi ve şefkat için.
Eyvallah. Kısa kısa efendim. Evet. Cumhur Haber'in imtiyaz sahibi, genel yayın yönetmeni, her şey. Buyurun.
Federasyon olarak Ege'nin incisi Susurluk'tayız. Çok güzel bir motivasyon programı oluyor. Çok güzel yerleri geziyoruz. Öncelikle başkanımıza, Ali Rıza Başkanımıza teşekkür eder. Sonrasında Susurluk Belediye Başkanı'na bizi ağırladığı için çok teşekkür ederim.
Evet yenge hanım.
Güzel bir toplantı, güzel bir etkinlik. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Genç, yetenekli, haberleri anında basına sızdıran, haber kaçıran hanımefendiyle beraberiz.
Ee, ne demem, ne demem lazım?
Buyurun.
Çok güzel bir gezideyiz. Teşekkür ediyoruz federasyon başkanımıza ve federasyonumuzdaki arkadaşlarımıza. Sağlıcakla kalın diyorum.
Evet. Kent yaşamın kenti. Kenti kent yapan İstanbul'u karış karış dolaşan abimizle beraberiz. Buyurun.
Arkadaşların dileklerine katılıyorum. Dilek temellerine katılıyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Pardon. Özür dilerim. Evet. Resim konusunda atlatmacı gazeteci arkadaşımız burada. Buyurun.
Estağfurullah, ne demek, benim zaten işim o.
<laughs> Buyurun.
İşim haber atlatmak. O yüzden de benim lakabım basında Sarı Tilki'dir.
Buyurun. Eyvallah.
İstanbul Gazete ve Haberciler Federasyonu Başkanı <clears throat> Ali Rıza Yıldız'ın düzenlemiş olduğu bu tür etkinlikleri saygıyla karşılıyorum ve çok beğeniyorum. Ali Rıza Başkanımıza bu tür etkinliklerde haberci arkadaşları bir araya getirip İstanbul stresinden uzak tuttuğu için çok teşekkür ediyorum. Ali Rıza Başkan'ın bu çalışmaları takdire şaya, kendisini tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Eyvallah. Evet, gelelim burada bölgemizin Doğan grubuna. Buyurun efendim.
Vallahi her şey için teşekkür ederim. İstanbul Haberciler Gazeteciler Federasyonu.
Buyurun.
Ben İbrahim Bilgin, Özgür İfade Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, İmtiyaz Sahibi, Yazı İşleri Müdürü. E, ayrıca İstanbul e, Haberciler Gazete Federasyonu çatısı altında e, birleşmeye okey demiş. Mücadelede kararlılıkla e, bu kırmızı çizginin altına imzasını atan e, Oluşumu içerisinde çalışmaya tüm hızıyla devam ediyorum. Bugünkü yapılan, dünden bugüne kadar yapılan tüm İstanbul Haberciler Gazeteciler Federasyon Başkanı Sayın Ali Rıza Yıldız'a çok çok teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlara saygı, sevgi ve hürmetlerimizi de buradan arz ve talep ediyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Radyocu mu desek, milletvekili adayı mı desek, gazeteci mi desek? Buyurun efendim.
Ee, sıkıntı yok.
Bilemedim.
Ee, ismim Murat Manap. Öncelikle başta buradan başkanımız Ali abimize sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Tüm gazeteci arkadaşlara teşekkür ediyorum. Muhteşem bir gezi programındayız. Bir de bundan önce e, daha yeni geçtik. E, tüm gazeteci arkadaşlarımızın da gazeteciler gününü kutlamış olayım bu arada. İnşallah hayırlı bir geziyle beraber bunu noktalayacağız. Biz birlik beraberlik içerisinde gazeteci camiasıyla beraber güzel bir geziye çıktık. İnanıyorum ki herkes mutludur. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yenge hanım siz bir şey söyleyecek misiniz?
Teşekkür ederim. Ben bir şey söylemiyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Buradan Ataşehir'in gazetecilerinden Ali Bal. Bal gibi bir adam. Buyurun efendim.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, özellikle geziyi hazırlayan, vesile olan gazete, gazete ve İstanbul Gazete ve e, Haberciler Federasyonu Başkanı Ali Rıza Başkanı'na çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir gezi oldu. Ülkemizin güzide ilçelerinden biri olan Susurluk'u daha yakından tanımış oldum. Demek ki isteyince çok şey olabiliyormuş. Bunu burada gördük başkanın anlatımıyla. Ee, tekrar teşekkür ederim.
Eyvallah. Tercümanı ben çocukluğumda bilirdim. Ta elli yedi yaşıma geldim yine var. Buyurun.
Evet, ben de yaşlı bir insan olarak Tercüman'ı tanıtayım.
Evet. <laughs>
<laughs> Tercüman Gazetesi Nimet Kartal. E, stajyerimle birlikte programa geldik. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Güzel bir programdı. İnşallah devamını diliyoruz.
Eyvallah. Efendim gazeteciler furyası arasına e, ben bir ilk adım atmıştım. Muhtar, muhtarlık adayımı açıklamıştım. Şimdi Yasemin Yıldız Hanım Şile'nin Çavuş Mahallesi'ne, en değerli mahallesine muhtar adayı olduğunu duydum. Tebrik ediyorum öncelikle. Buyurun.
Yok, ben şimdi e, yanlış bir duyum muhtarım. Şunu bir değiştirelim istersen, öyle bir şey yok.
Bilmiyorum siz değiştirin. Ben duyum söylüyorum, evet.
Şimdi e, burada bir hangi köylü muhtarı gördük. Dedik ki karizmatik muhtar, bizim muhtarlar da böyle olsun diye.
Ha, espri anlamında söylediniz. Pardon.
Tabii ki, yoksa öyle bir iddiamız yok.
Ol, tamam. Doğru olabilirdi ama evet.
E, ama şurada haklısınız. Tek hayal ettiğim makam muhtarlık makamıdır. Bak burada hemfikiriz, sıkıntı yok.
Eyvallah.
O yüzden e, bir gün mutlaka muhtar olacağız, emekliliğe yakın.
İnşallah.
Gibi artık koşturamayacağım.
Gezi ile ilgili efendim.
Geziyle ilgili şöyle bir şey diyebiliriz. E, yüzüncü yılda Bugün yirmi yedi Ekim. Susurluk'ta olmak gerçekten güzel. E, Susurluk Belediyesi tarafından davet edilmek, belediye başkanının yaptıklarını, e, anlattıklarını farklı bir yapı modeliyle e, bizlere göstermesi güzel bir şeydi, keyifliydi. Ben davet eden hem sizlere hem belediyeye ve güzel e, Susurluğa ikramlarından dolayı Susurluk ayranı ve tostunu geçemeyeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi.
Eyvallah. Geleceğim oraya. O önemli çünkü. En son nokta. Nokta atış. Hukukçumuz dinleyecek, karar verecek.
Evet.
Sevgili izleyenler, e, bu gördüğünüz Halil abi, Halil Öztürk, dünyayı hoplatıyor aslında, biz farkında değiliz. Buyurun efendim.
Evet, merhabalar. Ee, yine gazeteci arkadaşlarımızla birlikte İstanbul Gazeteciler Federasyonu olarak e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Susurluk'ta bir aradayız. Ee, bu geziyi, bu programı düzenleyen Ali Rıza Yıldız Başkanımıza, değerli arkadaşlarımıza, bizi misafir eden Susurluk Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Yani mesleki örgütlerde birlik ve beraberliği sağlamak çok zor. Biz e, bunu sağladık. Bunu sağladığımızı düşünüyorum. E, tüm arkadaşlarımızın da geçmiş Gazeteciler Günü'nü ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını e, kutluyorum. E, bizi izleyen herkese de sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Durmuş Bey, e, teşekkür ederiz. HABERMAX'a da yayın hayatında başarılar dileriz efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. Saygılar.
Sağ olun.
Şöyle dönelim efendim. Hukukçumuz yanımızda. E, herkesi dinledi can kulağıyla.
Hukuki açıdan de geziyi değerlendirir misiniz?
Evet.
Hilal, Hilal ablamla beraberiz. Bir değerlendirme istiyoruz efendim.
Ee, merhaba, merhabalar. Ee, zaman itibariyle çok önemli bir zamandı. Ee, Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde biz yer itibariyle de çok önemli ve güzel bir yerdeyiz. Susurluk'tayız. Ee, yüzüncü yılın dokusunu ve kokusunu Susurluk'ta koklamak, e, burada doyasıya yaşamak çok güzeldi. Bizi davet eden e, belediye başkanına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda Sayın Federasyon Başkanımız Ali Rıza Bey'e de şükranlarımızı sunuyoruz. Çok güzel bir gezi oluyor. Hem kültürel açıdan e, hem e, bir aradayız arkadaşlarımızla beraber. Hepinize, herkese çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Sor.
Haber, evet, HABERMAX Durmuş Bey. Şimdi de e, kanal sahibi olarak sizin görüş ve düşüncelerinizi alalım.
Efendim öncelikle merhaba. Bütün arkadaşlarımı dinledim. Hep güzel temennilerde bulundular. Ben de güzel temennilerle başlayayım. Gerçekten de e, bu federasyon önemli işlere imza atıyor. Birlik ve beraberlik konusunda çok güçlü bir dernek.
Bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi Kuvayi Milliye şehrine geldik. İki gündür bugün bugün iki gün olacak buraya gelmemiz.
Bebe.
Yarın İstanbul'a döneceğiz. Ben de sizler gibi bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ali Rıza Başkanıma da saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. İnşallah hep beraber sağlıkla İstanbul'umuza rahatlıkla döneriz efendim.
Teşekkür ediyoruz.